Yürü be, yürü be! Ulan ben sana o ehliyeti...
Buz gibi soğuk su.
Gel gel, cüssene mi güveniyorsun sen ha? Al sana şunu bir tane.
Sinemaya götüreyim. Yürü be kardeşim, şiştik be!
Afakanlar bastı artık ha. Ay sıkıntı geldi valla.
Şöyle dur. Oy, of of of.
Zeki, gözün çıkacak terbiyesiz.
Ne var, ne oldu benimle?
Aa, sakin ol karıcığım. Ne var bu kadar sinirlenecek?
Sen hiç konuşma Sabri. 40 yılın başında misafirliğe geldik. Onda da ev sahibini tavlada evire çevire yendin, adamla alay edip tahrik ettin. Adam da hırs yaptı seni yeneceğim diye saatlerce tavladan kalkmadın. Bak trafiğe kaldık.
<laughs> Ama yenemedi beni. <laughs> Sabaha kadar oynasak da yenemezdim. Bak, sedef işlemeli antika tablosunu aldım herifin. Fitil oldu acemi çaylak. <laughs>
Salak damat. Sen al o sedef işlemeli tavlayı da gör.
Anne, milletin içinde tövbe tövbe.
Senin salak kocan yüzünden dizimi kaçırdım. Pintiliğinden belediye otobüsüne bindirdi bizi. Onun yüzünden sardalya gibi konserve olduk be. Adam tecavüz edecek mi acaba? Bak gördün mü, öğrenemeyeceğiz.
Tekrarı var anne, onu seyrederiz.
Tadı kaçacak bir defa.
Ay ne oldu oğlum? Bir de sen başlama şimdi.
Ay çişi geldi bunun. Ne yapacağız Sabri?
Elinin körünü yapacağız. Ne bileyim ben, söyle de tutsun çişini.
Dur Topaşım dur, tutuver. Ay eve kadar dayan. Ay yaparsa yedek bez de yok, ne yapacağız?
Heh, ne yapacağız?
Adam olsan bir hal çaresi bulursun ama nerede?
Ya bırak şimdi anne ya. Çocuğun böbreklerine söz geçirebiliyorsan sen buyur bakalım. Emret de gelmesin çişi.
Bunun da zoru benle. Ha!
Ayol didişmeyin öf.
Hay Allah'ım, deli olacağım ya. E buyurun o zaman, iniyoruz.
Nereye?
Nereye olacak? Aşağı tabii. Otobüsten iniyoruz işte. Bir kenara yaptırsın tosunu çişini.
Sonra?
Sonra mı? Ne bileyim ben be. Onu da o zaman düşünürüz. Gelin peşimden. Hadi. Müsaade et kardeşim. Ya çekilin.
Ya itmesenize ya. Zaten kalmak istiyorum.
Tamam.
Ay ay ay.
Çekil kızım.
Çekilir misiniz?
Mal mal dikili.
Peki.
Aman be, çekilsene.
Müsaade eder misiniz?
Yürü ya.
Oh be.
Ay.
Attırıver şuraya hadi.
Herkes bize bakıyor Sabri.
E ne yapalım yani?
Olur mu ayol?
Ey Allah'ım ya. Gelin şuradan çıkalım. Tellerin arkası ağaçlık. Orada kimse görmez. Hadi. Hadi gelsenize. Gelin ya.
Allah'ım, Allah'ım sen aklımı koru.
Aman ya, rezillikten başka bir şey değil yani.
Ya harbiden öyle.
Hadi be, acele edin.
Yürüyün çocuklar, yürüyün hadi.
Tosunun teşaşürünü halledip hemen dönelim. Dizim var diyorum ya.
Yeter mi? Hı? Yoldan bayağı uzaklaştık. Hadi burada kimse görmez. Hadi yaptır çocuğun çişini. Şiş şiş diye kafamın etini yedim be. Hadi yaptır.
Ay, of.
Çok mu yürüdük ne? Hadi kız sallanma. Bir dizi keyfim vardı, onun da için ettiniz yani. Yetişemeyeceğiz işte.
Tamam anne ya. Aa.
Aman. Tövbe bismillah. Allah cezanı vermesin. Ödümü kopardım ben de vur.
Ne oldu kayınvalide? Korktun mu be?
Korktum ya. Kınayak.
Allah. Bu ne ya?
Salak seni. O bir kere olur anladın mı? Alay ediyor aklı sıra. Sen aç da.
Tamam, hallettik.
Hadi dönelim artık.
Hadi dönelim dönelim.
Kaybolduk.
Anne! O nedir ya? Ay salıncak mı var orada?
Sakın gulyabani falan olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru yarabbim. Allah'ım sen koru yarabbim. Allah, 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 Allah sen koru yarabbim.
Ne yapacağız Sabri?
Gençliğimde seyrettiğim Tarzan filmlerine göre önce ateş yakmak lazım.
Sonra?
Aman ben Dürdane Hanım. Sık boğaz etmesen olmaz mı yani? Önce bir ateş yakalım da sonrasında sonra. Allah Allah, tövbe estağfurullah ya.
Tafranı sevsinler. Yürü hadi. Çalı çırpı topla. Odun da.
Niye ben?
Heh, kadın başımıza biz mi gidelim odun toplamaya be? Ne biçim erkeksin sen?
Bir dakika. Erkekliğime laf ettirmem ben.
Uzatma Sabri.
Tamam. Anlaşıldı, gidiyorum. Yürü lan sen de.
Baba ben niye geliyorum ya?
Sen de erkeksin.
Of ya.
Tosun acıktı.
<laughs> Al bakayım tosunum. Bunları ye.
Bunlar nereden çıktı anne?
<laughs> Misafirlikte cebime attıydım.
Ayıp anne ya.
Niye? İşe yaradı işte bak.
Biz de acıktık ama anneanne ya.
Başka yok.
Hani başka yoktu?
Yok.
Anne bize de ver ya.
Bitti.
Ah!
<laughs>
Hepsini yemişler.
İstersen vereyim.
Daha var mı? İğrençsin anneanne.
Afet haklı anne.
<laughs>
Çok güzel örnek oluyorsun çocuklara.
Güçlü olan hayatta kalır. Ormanın kanunu budur, anladın mı Yıldız Hanım?
Yuh.
Allah Allah. Hadi be.
Çakmak taşı değil. Çakmak olsa gene yakamaz bu beceriksiz damat.
Ne? <laughs> Ateş böyle yakılır.
Ah becerikli kocacığım benim.
Şu mereti ilk yakan adam senin kadar havalanmamıştır ha.
Madem beni beğenmiyorsun, bundan sonra ne yapacağımızı sen düşün o zaman. Ben karışmıyorum kayınvalide.
Düşündüm bile. Başımıza gelen bütün musibetin sebebi sen olduğun için senin ağzını yüzünü dağıtırım.
Dur anneanne.
Elimden kimse kurtaramaz, anladın mı?
Ay çok rica edeceğim anne, çocukların önünde ayıp oluyor bak.
Üşüyorum ben ya.
Ateşin yanına oturalım.
Anneciğim, seninle kavga etmek aslında hiç hoşuma gitmiyor benim. Aslında ben seni çok seviyorum kayınanne.
Yavrum, ben de seni seviyorum.
Sağ ol.
Benim akıllı, yakışıklı damadım.
Annem.
Oğlum.
Biz ne mutlu bir aileyiz değil mi Zeki?
Çok çok.
Çok haklısın Afetciğim.
Canlarım.
Anneanne çok kötü bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah kızım, ben de.
Ben de.
Ben de. Ya!
Ay!
Zeki kaçsak mı ne dersin?
Bizi yakalarlar. Onları kızdırmış oluruz. Bizi öldürürler. Kendi istekleriyle bırakacakları zamana kadar beklememiz lazım.
<laughs> Merhaba. Biz dostuz dost. Hı? Ha, ne? Ha. Bana ha? Otur bakayım otur.
Taze simitlerim var.
Ulan nasıl bir şoförsün lan sen? Nasıl araba kullanmak lan bu ha?
Kesmezse para yok.
Soğuk sudan isteyen. Bitti işte. Asfaltta yumurta pişirip çektik. Şoför kavgalarını çektik. Bir bebeğin doğumunu çektik. Hepsi bitti. Hepsi sıradan işler. Ulan bir gerçek haber patlatamadık gitti be.
Kısmet be abi. Yok işte, ne yapalım.
Abi.
Lazım değil kardeşim. Ok da lazım değil, yay da. Yaylan abicim hadi.
3 kadın, 2 erkek, bir bebek.
O da lazım değil. Hı? Sen ne diyorsun bakayım?
Oraya gitti onlar.
Kim? Kimler? Nereye?
Gelmez onlar. Kalacaklar orada.
Kaybolan insanlar mı var yani?
Onlar gitti.
Nereye gittiler? Ne tarafa? Geçit.
Allah Allah. Nereye gitti bu adam?
Ha, alo. Bir kayıp duyumu var. Teyit edecektim. İki erkek, üç kadın, bir bebek. Evet evet, aile olabilir. Var mı? 2 gün önce ha? Tamam. İçimden bir ses meşhur olacaksınız diyor. Yürü.
Hayda! Ulan gene mi seyyek be? 10 senelik seyyeki bir oyunda attım be. Sen de amma ballıymışsın ha. Acemin şansı bu kadar olur birader. Denize girsen balık kaçacak Şeyine yani.
Sabri. Sabri.
Tamam tamam be tamam. Heh, buyurun nasıl oldum gene işte. Tamam tamam yendin yendin de bir de madara etme bari.
İyi kötü alıştık vallahi bunlara da.
Alıştık alışmasına da insanın evi gibi de olmuyor vallahi.
Geldiğimiz yere dönmenin yolunu bulmamız lazım.
Merhaba.
Ya nerelere geldik biz baba? Burası neresi ya? Afrika'ya mı geldik? Kafayı mı buldum ben? Ne oluyoruz ya?
Macera bu oğlum, macera. Geri döndüğümüz zaman zengin ve ünlü olacağız. Şimdi sendikaya üye olmamıza bile izin vermeyenler var ya, ayaklarımızın altına para desteleri dizecekler oğlum. Yürü be, yürü.
El öpenlerin çok olsun, sağ ol yavrum.
Teşekkür ederim evladım. Pek de kibar maşallah.
Kayınvalide beni sevmiyorsun ama nispet olsun diye Allah'ın orangutanına damat muamelesi yapılır mı hiç be? Görüyorsun değil mi anneni?
Aman Sabriye, ne yapsın kadın, oyalanıyor işte.
Maşallah, maşallah. Keşke senin gibi bir damadım olsaydı. Ah, ah, maşallah. Pü, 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 pü.
Kaybolduk be abi.
Doğru iz üzerindeyiz. Hissediyorum. Pes etme.
Abi ben tırsmaya başladım. <laughs> Geri mi dönsek ha, ne dersin?
Saçmalama be. Az kaldı. Hissediyorum diyorum sana ya. Hadi.
Oh.
Öküz. Sabri. Tavla. Madara.
Hu hu hu. Sen dur. Hu hu hu. Ben getirecek şimdi tavla. Sen görecek bu sefer kim madara. Hu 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 hu.
Ho ho ho. Ah, oh.
Evet. Ne yapıyorsun sen be kadın? Çıldırtacak mı lan sen beni? Ne öyle muz almalar, vermeler, karşılıklı bağırışıp tepinmeler. Ne oluruz lan?
Ne var canım? Acıktığımı anladı, muz verdi o kadar. Abartma hemen, kibar adam.
Hı? Kibar mı? Ulan o hayvan be hayvan.
Bana bak damat. Kıskanak olup hotsot edeceğine karına sahip çık o zaman.
Sabri. Tavla Sabri. Madara. Madara.
Geldim geldim. Ulan bu sefer parçalayacağım seni.
Bunları gezdirelim dediğimiz çok iyi oldu ha.
Evet iyi oldu da nasıl kaçacağız peki?
Gel şu taraftan gidelim. Kimse farkına varmaz.
Bak görüyor musun? Burada ateş yakılmış.
Buradalarmış. Demek ki çok yakındayız. Ha?
Oğlum bu ne lan? Baksana maymunlarla yaşıyor bunlar. Düpedüz maymun olmuşlar. Yazık lan.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Karşımızda yılın haberi duruyor, sen yazıklanıyorsun. Gevezelik edeceğine aç şu kamerayı da kaydetmeye başla oğlum.
Bak şimdi daldır çıkar olmaz. Güzel çitileyeceksin. Şimdi sağ elini sol elini bak bak gördün mü?
Maymun ailesi için sıradan bir gün başladı. Ailenin kadınları dere kenarında çamaşır yıkarken bebekler eğlence peşinde koşuyor.
Benim rahmetli de senin gibiydi. Bitlenip dururdu böyle. Yokluk zamanlarıydı tabii. Seferberlik vardı. Sabun yok, su yok.
Maymun ailesi için en önemli şeylerden biri ise temizlik. Ailenin en büyük ferdi ailenin temizliğinin kontrolünden sorumlu. Oo, ailenin babası biraz sinirli. Azgınlık dönemlerinde muz yiyerek ve çığlıklar atarak eşini yanına çağırıyor. Senede yalnızca 2 kere bu dönemi yaşama şansına sahip olduğu sanılıyor.
Sen çitasın, ben de afet. Sen çitasın, ben de afet.
Maymun ailesinde türün devamını belirleyen her zaman dişilerdir. Dişi maymun çocuk sahibi olacağı erkeği seçiyor.
Kız kırarım bacaklarını ha.
Burası Akdeniz, burası Marmara, burası da Karadeniz. Anladınız değil mi?
Maymun ailesi için eğitim daima çok önemli ve bu görev her zaman ailenin en büyük oğluna ait.
Coğrafya çok önemli. O yüzden bu dersi sakın unutmayın.
Püh, kaset bitti be abi.
Ah be, çok iyi gidiyorduk ya.
Şimdi ne yapacağız peki?
Dönelim artık.
İyi de nasıl? Yolumuzu nasıl bulacağız peki? Onu.
Kayboldu siz. Ben götürecek buradan sizi. Ancak var bir şart.
Neymiş o şart?
Siz kimseye anlatmayacak burada ne gördüğü.
Ha tamam, anlatmayız.
Gidelim.
Kayıp aile? Onlar ne olacak?
Onlar kalacak burada. Çünkü onlar burada mutlu. Siz verdiği bana bir söz, unutmak yok sakın.
Ayıpsın ya, tabii ki. Bakalım çekiyor mu?
Ne yapıyorsun abi?
Çekiyor, çekiyor.
Abi ne yapıyorsun?
Polisi arıyorum. Haberi yakalamışım, fiyonkunu atmayacak mıyım yani? Gorillerin elinde esir olan insanların kurtarılması sahnesi olmadan haber tamam olur mu oğlum?
Vallahi çok adisin abi.
Eyvallah, o senin adiliğin. Merhaba komiserim. Bir ihbarım olacaktı. Hani kayıp olan bir aile vardı ya komiserim. Onları buldum. Evet, bir bilgi vereceğim konuyla ilgili. Şimdi bulunduğumuz yeri tarif ediyorum komiserim.
Medeniyetin beşiği diye bilinen İstanbul'da henüz rant girmemiş ormanlarda belki de yüzyıllardır yaşayan yarı maymun bir ailenin olacağı kimin aklına gelirdi? Ama biz bulduk, görüntüledik ve polise haber verip kurtarılmalarını sağladık. Evet sayın seyirciler, solda görmüş olduğunuz dürdane ailenin en büyüğü.
Maymun teyze. Kapsana. Hadi kap.
Tuzlu fıstık olmadan içilir mi bu eşeğin oğlu? Bunu atıyorsan fıstık da at.
Adını öğrenmiş, sorulduğunda Sabri diyebilen ve soyadı olarak fırıldağı kullanan bir tanesinin, bakın işte şurada ancak bir insanda görülebilecek üstün yetenekleri var.
Tabii. Tabii Fenerbahçe Gençler Birliği alt mı üst mü?
Ulan senin altını da üstünü de gelmişini de geçmişini de.
İnanılmaz ama gerçek sayın seyirciler. Peki onca özelliğe sahip bu ailenin sizce suçu ne? Neden normal hayata bırakılmak yerine kafese tıkıldılar? Çünkü sayın seyirciler, bilim adamları, zoologlar, antropologlar, belediye zabıtası ve belediyenin parklardan sorumlu müdüründen oluşan bir heyet salı verilmeleri için erken olduğunu söylüyor. Salı verilmeleri ancak bu kafeste geçirecekleri uyum sürecinin ardından mümkün olacak.
Kafesler kırılsın, fırıldaklar salınsın. Kafesler kırılsın, fırıldaklar salınsın.
Bir grup hayvansever bu durumu protesto ediyor. Şimdi hepinizin saatlerdir merakla beklediği VTR'mizi yayınlıyoruz. Fırıldak ailesi orangutanların esaretinden nasıl kurtuldu? İşte operasyona ait görüntüler. Bütün önlemleri alan görevliler hazır olmalarına rağmen orangutanlara yaklaşırken endişeliydi. Fakat beklenmedik bir şey oldu. Orangutanlar özel güvenlik kıyafeti giymiş kendilerine sokulan görevlileri yakın akrabaları olan goriller sandı. Ve gorillere, yani görevlilere karşı hiçbir şey yapmadılar. Ta ki görevliler fırıldakları almaya kalkışana kadar. Orangutanlar fırıldakları vermek istemedi. Maalesef karşılaştıkları direniş görevlilere biber gazı kullanmaktan başka çare bırakmadı.
Alın şunları ekip arabasına, toparlayın hadi çabuk, alın alın.
İşte olayları bütün ayrıntılarıyla gördünüz sayın seyirciler. Yüzyılın olayına tanık oldunuz. Yeniden görüşene dek sağlıcakla kal Türkiye.
Dizinin tekrarı da bitmiştir artık. Hay Allah. O vahşi adam tecavüz etmiştir zavallı kadıncağıza. Yazık. Çok yazık.